Müzeyni lil Kebir. Müzeyni demiş ki kuntu yevmen ma İbrahim Havvas fi ba'd asfarihi. Yolculuktan birinde de İbrahim Havvas'la beraberdim. Fe izâ akrabun tes'a ala fakzihi. Bir de baktım ki bir akrab İbrahim Havvas'ın yanına doğru yaklaşıyor. Yani dizinden, baldırından sokacak. Fekumtu li aktulehu. Onu öldürmek için kalktım. Femena'an. Dedi ki dur oğlum dedi. Fekale da'ha, bırak. Kullu şeyin muftakirun ileyna ve lesna muftakirina ila şeyin. Her şey bize muhtaç. Biz kimseye muhtaç değilik dedi diyor. Akrep sokmadan gitti. İmam Ahmet'ten anlatırlar. Ahmet bin Hanbel'i. Mübarek bir gün akrep ders verirken sokmuş, kımıldamamış. Demiş, akrep bir daha sokmuş, mübarek bir daha demiş. Bir daha sokunca elini çekmiş, elini atmış, almış, bakmış ki akrep ölmüş ya. Sen bilmiyor musun ki alimlerin kanı zehirlidir ya. Seni öldürür ya. Ondan dolayı ne diyor İbrahim Havvas? Her şey bize muhtaç ya. Biz kimseye muhtaç değilik ya.